Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Sonunda bayağıdır P U B G videosu atmıyorum arkadaşlar. Alın size P U B G videosu. Yorumlar yazmıyorsunuz ama e, ben değil, ben de dedim bayağıdır P U B G videosu gelmiyor dedim, P U B G videosu çektim. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Sizlerle P U B G oynuyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya on like gelirse yine P U B G videosu atacağım. Ama en yakın zamanda değil tabii ki de. <laughs> Çünkü yani başka videolar çekiyorum biraz Stars falan. O yüzden P U B G çekmem üşeniyorum biraz. Çünkü P U B G'ye gir, yap falan işte. O yüzden. Arkadaşlar artık bu benim böyle kıyafetim. Ne zaman birini böyle kıyafetle gör, görürseniz bak bu benim. Ne zaman böyle birini görürseniz ya o benimdir. Böyle kafamda kulaklık var. Kıyafetlerim böyle, ayakkabım böyle. İşte birini böyle görürseniz o benimdir. Yani öyle tanış, tan, tanırsınız beni diye ben böyle giydim. Arkadaşlar şimdi adam var mı? Şurada var. Abi nereye atlatıyorsunuz ya? Dur bir saniye arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz hemen. Silah bulamıyorum ki. Şuraya bir gidip bakalım. Orası tehlikeli diyor. Ay yukarıda silah var. Ama hemen gitmeyeceğim. Otur otur otur. Bekle. Gel gel. Lan nasıl ölmüyor? Koskocaman bomba atıyorum sana. Bana sanın botu. Uzi tamam iyiymiş. Dört numaraya baydılar.
I need consumables.
Ah seviye üç çanta buldum. Aha gördüm adamı. Ya baydım. Kilimi çaldılar ya.
Aa, fişek attı biri. Kesin bizimkiler attı diye biliyorum. Çünkü onlardan ses geldi. üç x yok mu be? Bir tane enerji basalım da ne olur ne olmaz. Aa, gördüm adamı. Aha burada burada burada. Ha, çek. Ödüm koptu ya. Ayak sesi yok yok. Bu şeyden. Abi M dört yok mu hiç? Abi fişeği atan kimdi? Bir tane fişek sesi geldi. Değil mi arkadaşlar? Fişek sesi vardı ama. Ha gördüm. Ama aşağı atladı. Burnun üstüne çıkıp adam öldürmem lazım. Aha. Ayak sesi. Önümde. Çık kaç kaç kaç. Kesin bunun üstünde ya. Ses var çünkü.
Marked a location.
Ayak sesi var. <clears throat> Kulaklık takmadığım için çok duyamıyorum ayak sesini. Kulaklığım bozuk çünkü. Nereden sıkıyorsunuz lan? Aa gördüm.
Marked a location. Enemies ahead.
Bomba sallamış. Bay öldürdüm. Adamda M dört vardı yalnız. Oo üç iki çok iyi.
Arkadaşlar güzel bir oyun olur inşallah. Biri var.
Enemies ahead.
Nerede lan bu? Oo, Groza. <laughs> Aha bir çok sıkıyor. Ha, bizimki bizimki tamam. Oha oha üç numara vardı.
Watch out.
Yani altıma ettim ya. Yok yok gerek yok olsun. Bizimki kurtarın lan. İyi misin lan? <laughs> Araç.
Search for vehicles.
Aha fişek lan. Ha bu şeyin fişeği. Aa adamlar. Ben diyorum bu fişek lan. Zaten orada durması da saçma. Alsam ya. D P mi alsam lan boş ver. Gerek yok. Aslında burayı birazcık temizlemiş sayılırız. <sighs> Oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Like'larınızı, abonelerinizi bekliyorum. kırk abone olduk. Ona çok teşekkür ediyorum. Çok iyi ilerliyoruz. yüz abone olduğunda belki çekiliş düzenlerim. Ya da elli abone. Bilmiyorum arkadaşlar. elli abonede ya da yüzde. Ben yüzde çekiliş düzenlemeyi planlıyorum. Dur bir saniye. Ha şurada adam var.
Marked a location. Search for vehicles.
Oğlum vurdun mu lan? Vurdum mu onu ben? Oha nasıl vurdum ben onu? Oğlum iki yüz, üç yüz metreden nasıl vurdum onu? Abi. Hiç fark etmedim adamı vurduğuma.
Marked a location.
Uy. Ne lan? Arkadaşlar ben onu nasıl vurdum? Hala şaşırdım ben.
üç yüz metre lan, üç yüz. üç x'de üç yüz metreden adam vurdum. Ben yemedi zannettim valla. Gerçekten öldü ya. Oğlum yemedi yani.
Someone has been here.
Çünkü öldürme mesajı çıktı solda. Ondan gördüm. Oğlum nasıl öldü lan? Baba ölmüş ha bak. İnşallah sekiz x kar doksan.
Marked a location.
Adam, aa bak gerçek adam belli. Çünkü kıyafetlerinden belli. Adam mı lan o? Arabanın içinde biri var zannettim.
Enemies ahead.
Adamı nasıl vurdum öyle arkadaşlar? Dünyadaki, ay dünyadaki diyorum. Ve bendeki en iyi vuruş yaptım şu an. Ya bir türlü söyleyemiyorum. Benim arkadaşları bir alayım mı?
Marked a location.
Lan gitmeyin gitmeyin. Dur. Eve girin.
Enemies ahead. Head toward this point.
Enemies ahead. Enemies ahead. Watch out.
Oha, bomba sis. Dur bekle bekle bekle. Sis alın. Ya şu yüz kırk bir.
Marked a location.
Burada da adam varmış. Aha dört x alalım. Ya bu ne? Tamam bunu bunu. Benzin yok, almamışım. Bu açılmıyor mu? Buraya nasıl girdi bu? Ha, girmemiş zaten. Bir araba.
Get in the car.
Gene kar. İki takım temizledik burada. Yapma. Ya burada da yok ya. Ben patlatmayın, ben buradayım. Beyinsinler. Patlatma geri zekalı. Bizim araba patlayacak. Patlatma, bekle. Şimdi bir. Şimdi patlatabilirsin. Pardon kız. Adamın gerizekalı. Pardon var.
Bir robot tutalım mı? Ben adama zaten body shot atmıştım. Arabada gelmişlerdi ya.
Mark the vehicle. I'm out. Need ammo. Get in the car. I'm out. Need ammo. Defend the mark.
Gel gel bin arabaya bin.
Enemies ahead.
Ben de gerçek adam zannettim.
Mark the location. Get in the car. Fall back to safe zone.
Arkadaşlar, çok sohbet etmeyi sevmiyorum ben. Şimdi sıkıntı olabilirsiniz. Şimdiden özür dilerim. Özür dilerim. Nazım olursa kötü olur. Dört kilim var. Hepsini de arkadaşlarım çalıyor ya. Niye kasıyor? Hmm. Lan üç numara ne yaptı?
Mark the location.
Abi üç numara ne yapıyor? Aha adam mı lan o? Yok yok değil.
Can bas. Oğlum gitme oraya ya. Aha adam ya.
Enemies ahead. Marked a location.
Öyle. Lan nasıl vuruyorsun sen? Hile, gerçekten hile bu. Git lan lobiye. Hile.
Enemies ahead. Marked a location.
İkisini de ben aldım neredeyse. O neredeydi? Burada biri vardı. Aa, buradaymış. Hiçbirinizden A V M A V M. Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs>
Fall back to safe zone.
Ya ne yaptın sen ya?
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Oğlum lootum bayağı iyi ya. Ama videoda uzun oldu. Aa ne oldu lan? Ya sen sürme bir daha arabayı, tövbe estağfurullah. Nereye gitsek çarpıyor.
Head toward this point. Enemies ahead. Head toward this point. Head toward this point.
Ben nereye gidiyorum? Ya tövbe. Alanın çok saçma bir yere verdi ya. Dur lan dur. Ya niye eziyorsun adamı ya? Şerefsiz. Adamı eziyor. altı x yemin ederim. Lan enerji içeriye.
Let's go. Let's go.
Yer yok. Nereye bineceğim? Ah.
Enemies ahead. Mark the location. Watch out. Excellent work.
yedi kill mükemmel.
Tamam tamam bu kadar mı yeter. Şimdi ne oldu ha?
Let's go.
Ha, aynen. Buradan nasıl çıkıyor?
Head toward this point.
Alana araba gerek yok bence. Buradan çıkabiliriz. Heh, tamam çıktı. Ama adam geliyor. Kaç kişi? Üç kişi kaldı. Onlar da büyük ihtimalle takımlar. Ben ne yapıyorum? Yok abi bu arabayı sürmeyi bilmiyorum. Aha.
Enemies ahead.
Bas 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 bas. Arkadaşlar. Aha. Ya arkadaşlar vuramadım adamı ya. Tüh be. Adam üçümüzü aldı ya. Helal olsun valla. Sekiz inşallah ölür. Ölmesi imkansız zaten. İnşallah ölür ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Bir hasarı da göstereyim. Şunları da alalım. Arkadaşlar yedi leş bir de bin iki yüz altmış beş hasar. Çok iyi bence. Yani arkadaşlar on leşlik hasarım var. Çok iyi bence. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bayağı otuz dakika olacak neredeyse, yarım saat. Arkadaşlar bu videoyu yayınla-, yayınlamam çok zor olacak herhalde. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bay bay. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.